Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. <clears throat> 1 Mart 2024. Duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Dün akşamki canlı yayın keyifliydi. Şarj bitti, yayın kapandı. Olacak şey değil ya. Hiç dikkat etmemişiz. Yani şarja bağlıydı aslında bilgisayardan ama bilgisayardan bağlı olunca böyle canlı yayınlarda şarjı tamamlayamıyor, yetemiyor. Yine de 1,5 saat canlı yayın yaptı. Katılan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok keyif aldığım güzel bir sohbet oldu. Memlekette neler oluyor? Ya bugün gördüm. <clears throat> Bu Mersin'de yaşanan olayla ilgili konuşmak isterim. Yaşlı çifti döven okul müdürü ve oğlu. Şaka değil mi? Kamera şakası yapsan ancak böyle bir şey yani düşünülmez bile. Baba oğul yaşlı adamı, %88 engelli adamı dövüyorlar. <clears throat> Baba oğul. Baba oğul derken burada baba dediğimiz insan okul müdürü. Yani bir okulda öğretmenlerin başı, öğrencilerden sorumlu, okulun yöneticisi. Bir de oğlu var tabii. O da bir başka pezevenk. <clears throat> Okul müdürü ya. Ayıp olmasın diye görevden uzaklaştırıldı. Görevden uzaklaştırmak yetmez, bu herifi hapisten dışarı çıkartmayacaksın. 3-5 sene yatsın bakalım, bir hapis yatsın, kendine gelsin. Oğlunu serbest bırakıyorlar. Oğlunu da ıslah evine atacaksın. O yaşta bunları yapabilecek şeyi muktedirse, kabiliyeti varsa biraz da ıslah evinde aklı başına gelsin. Öyle bir şey var mı ya? Yaşı hapis yatmaya yetmiyorsa ki 18 yaşından küçük, ıslah evinde gitsin bir sene kendine gelsin. Bir tatil yapsın bakalım. Islah evinde ıslah edilsin. Hayvan ya, insan değil o. Bunun baba oğul ikisi de insan değil. Hayvanlar yani. Özürlü adama yaptıklarına bak ya. Adamın üstüne çıkmış herif ya. Adamın üstüne çıkmışlar. Yani normal tokat mokat değil ya. Adamın üstüne çıkıyorlar, dekmeliyorlar ya. Ya bırak insana saygıyı, yaşlıyı saygıyı. Hayvana yapılmaz bu. Siz nasıl bir yaratıklarsınız? İnsanlıktan nasibini almamış ne cins mahlukatlarsınız ya? Kimse de müdahale edemiyor bunlara. Bunları alacaksın orada ikisini evire çevire bir güzel marizleyeceksin. Ağzını burnunu kırıp bırakacaksın ya. Bana denk gelmiyor hiç böyleleri ya. Okul müdürü ya. Müdür müdür. Şimdi anasının nikahı kadar küfür edeceğim pezevenge.
Ne diyeceğim? Sözün bittiği yerdeyiz. Sözün bittiği yerdeyiz. Çocuk diyeceksin. Çocuk değil, genç. 17, 16, 17 yaşında, bilemiyorum artık kaç yaşında. Onu da bir oturtacaksın. Baba oğul işte. Bunlardan Türkiye Cumhuriyeti'ne fayda mı gelecek? Hele çocuk olmaz olsun. Genç olmaz olsun. Adamım diye sokakta mı dolaşacak o pezevenk? He, öbürü de ben okul müdürüyüm diye mi dolaşacak sokakta? Adam mı lan bunlar? Bunlar adam mı? He? Cibiliyetsiz şerefsizler. Neyse, sinirlenmemek lazım daha fazla. Sinirlenmek lazım da olay Aralık ayında olmuş, medyaya yeni düşmüş bir şey. Medyaya yeni düşmüş. Yazık, üzücü. Ya gariban insandan ne istiyorsun? Hasta, hastanenin bahçesindeki otobüse biniyorlar. Evlerine gidecekler ya. Şu kadarcık beyin kırıntısı yok ipnelerde. İşte memleketin geldiği son durum. İnsanım diye ortalıkta dolaşan müsveddelerle dolu. Hayırlısı. Ne anlatalım? Sinirleniyoruz işte. Öfkemize yenik düşüyoruz. Öfkemize yenik düşüyoruz. Bu akşam aynı zamanda Almancı Tolga'nın kanalındayım. Beklerim. Vakti müsait olanlar, canı sıkılanlar gelsinler, orada rakı eşliğinde sohbet edeceğiz. Gündemden bahsedeceğiz. Yerel seçimlerden bahsedeceğiz. Bakalım. Konuşacağız biraz. Siz de gelin, sizle de konuşalım. Bu çocuk kaçar. Siz her zaman olduğu gibi hak ettiğinizi tam gaz yaşamaya devam edersiniz.